Oğlum 2 dakikaya şey geliyormuş lan. Doğan abiyle. Video da geliyormuş.
Bugün ne bu?
Vallahi bugün ne ya?
Akıyor akıyor.
Akıyor ha.
Bereket.
Hemen şunu izleyelim o 2 dakikada. O zaman dur ben Discord yayını vereyim size. Aynı anda izleyelim.
Mantıklı abi, daha mantıklı.
Ay, çok iyi olur.
Geğirdim az önce. <clears throat> Skytrice 20. ayın kutlu olsun.
Şey ben de gelip.
Kadir Elnino 8 aydır hoş geldiniz. Bütün subscribe olan arkadaşlar hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Midem. Sabah kıymalı yumurta yedim de. Keşke yemeseydim ya. Erens.
Hala mı abi?
Abi çok seviyorsun Adana selamlar, her zaman en iyisin, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Eren'cim. Utkucan Müzik. Abi yayından öncelikle arkadaşlar bir parça çıkartmış, dinleyip yorumlarsan senin tekrardan yayınlar. Bakmaya çalışacağım Utkucan'cım. Hemen bunu izleyelim. Klip hoş, şarkı da güzel. Ses mi patlıyor? Patlıyor mu ses?
Yo.
Para, şöhret, şan, boşver geç, gelirse gelir. Etrafta maskeler tetikte. Dost dediklerin timsah gözyaşları yüzleri. Giy üstüne giy, bu oyun basittir. Ya siktir ya da bizdesin, tanıdım onlarca surat. Çevremde dönüp durdular. İçimde hem yufka yürek hem organize suçlu var. Adam saydıkların suratıma bakıp sustular. Gezerim elim cebimde, aklınızda kuşkular. Çıkar sık sık geçmişe sık çevir pestile sık. Düşünmek bile yok, hesap ekside var birçok alacak sık sık hepsine duruş maraşı görün çek takım
Abi çağırdığı için mi oynadınız yoksa ajans projesi falan mıydı? Çağırdığı için oynadı. Tepki bizi davet etti. Dedi böyle böyle hem sık işte klibin de senaryosunu kafasında tasarlamış. Siz de güzel bir yere konumlandırın dedi. Güzel makara olacak dedi. Biz de okey dedik Kemal'le beraber. Zaten Kerem abiyi seviyoruz. Başından beri takip ettiğimiz bir rapçi. O yüzden biz de okey dedik Kemal'le. Hani bir ara story atmıştım ya Kemal'in Titan'ı. O gün işte bunun çekimindeydik.
elbise sık sık
Evet, kafası yandı ya.
sık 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 sık. Durma rapine bir fiyat koy. Etiketin değil Milano. Oynayıp durur bu tiyatro.
Ulan minikle foto çekilecektim, unuttum ya.
Oscar ödüllü bir fiyasko.
Bak şu an aklıma geldi.
Gedonun içine doğdu. Oluruz mahallemize güneş. Fame sokakta buluyor bro. Yeter ki ol azıcık fresh. Yok duruşu muruşu beş kuruşu hiç acele etme bizi bekle. Günü geldi şimdi show yapıyor hep. Sebebi kilitliyim hedefe. Tripliyim size ne? Geziyorum şehri bile bile. Metropolü döndürürüm evime. Bir sonucu yok. Hesabı ödüyor yaşanan geçmişimi iyi düşün. Sebebi ne? Bazen istediklerin için uzanmalısın tetiğine.
Çıkar sık sık geçmişe sık çevir pestile sık Bile yok.
Burada işte. Bu sahnenin devamında şey oldu. Yandı sırtı. Bütün o ceketi gitti. Bir de şurasına da şey sürdüler. Merhem sürmüşlerdi biz geldiğimizde. Ya ben görmedim sahneyi. Bu kaza sahnesini. <coughs> Ama bize videoyu izletti. Bayağı sıkıntıydı yani.
Pestile sık düşünmek bile yok. Hesap ekside var birçok alacak. Sık sık hepsine duruş maraşı görün çek takım elbise sık sık.
Minik taşak geçiyor bize.
Sık sık.
Bak burada sıkarken ne yapıyorum biliyor musunuz? Ne diyorum? Tahmin edin. Amına koduklarım.
Sık sık. Sık sık.
2v3 clutch.
Sık sık. Sık sık.
Bu nasıl bot abi?
Kemal ne yapıyorsun abi ya?
Oğlum oyun lan bu.
Biraz sakin ol abi.
2 saattir uğraşıyorum abi ya.
Valorant ceketi de Ferit fena.
Anlamadım be.
Ney?
Valorant Evet.
Valorant ceketi değil mi? Aynen. Ama tam belli olmamış da.
Sen oynama daha bu oyunu.
Ferit bana da yollasınlar. Çok güzel o ceket.
Bağımlılık abi.
Sana yaramıyor yani.
Çok güzel ceket bu arada.
Bu hep böyle miydi?
Bağımlıyım abi. Dur bakayım ya. Doğan abi videosu çıktı mı? Doğan abi videosu hemen şu an çıktıysa onu izleyelim.
Hani ya.
Ondan sonra şeyi izleyelim.